Selamlar değerli dostlar. İnstreet hesabınızda kayıtlı kart bilgilerini nasıl silebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda uygulamadayken sağ alttaki burada profil simgemize tıkladığımızda burada e, hesap kısmı yer alıyor. Hesabım kısmı yer alıyor. Burada aşağı kısma kaydırdığımızda kayıtlı kartlarım kısmı yer alıyor ve bunu seçtiğimizde şu anda ben daha önceden herhangi bir kart kaydetmediğim için burada gözükmüyor. Sizler daha önce de burada e, kart kaydettiyseniz üstüne tıklayarak e, kaydetmiş olduğunuz kart bilgilerini e, burada silebiliyorsunuz. Dilerseniz burada dediğim gibi kayıtlı kartlarım kısmından daha önceden kaydetmiş olduğunuz kart bilgilerini İnstreet hesabınızda bu şekilde silebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız, yapamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlar kısmında yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Umarım videomuz yararlı olmuştur ve işinize yaramıştır. Hoşça kalın. Bay bay.